Herkese iyi hafta sonları. 24 Mayıs Cumartesi, başlıkta gördüğünüz gibi tuttuk tuttuk. En sonunda zaten tutacağız hep beraber doları. Artık doları mı tutarız, neyi tutarız bilmiyorum. Şimdi şöyle bir video olacak aslında. Dolar, faiz ve konut üzerine. Yani 3 tane denklemimiz var biliyorsunuz. Genelde konservatif yatırımcının denkleminde işte dolar, altın, mevduat faizi ve konut yatırımı. Tabii bütün bunların dönüp dolaşıp aslında şu anda bağlandığı yer dolar. Niye dolar? Şimdi konuşacağız. <laughs> Bu hafta içinde Merkez Bankası Başkanı'nın sunumu vardı biliyorsunuz, enflasyon raporu. Gerçekten değişik bir enflasyon raporuydu. Canlı hani biz de izledik borsada işlem yaptığımız için ve bir sürü şey etkilendiği için. Yani Sayın Başkan'ın tabii ki surat ve beden dili hani çok belli, rahatsız oldukları. Sonuçta onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama her seferinde siyaset tarafından gol yiyorlar. Yani bir anda tam faizleri indirmeye çalışıyorlar. Hani tam bu dönem bir faiz indirimi başlar mı? İşte konutlar hareketlenir mi? Çünkü elinde konut olan insanlar son 1,5 yılda ciddi anlamda, reel anlamda zarardalar. Yani hem enflasyona hem faize göre. Ve hani herkes bir yani konut hareketlenir mi? İşte borsa hareketlenir mi? İşte ne olacak falan derken 19 Mart olayıyla beraber bir anda değişen bir konjonktür ve bir anda 36-60'lardan kurun 42 liraya gitmesi 1,5 saatte, ondan sonra sert bir şekilde 38'e inmesi ve orada kalması, eriyen bir 60 milyar dolar para ve bir yıllık emeğin çöpe gitmesi. Şimdi haklı olarak hani adamlar da bir şey diyemiyorlar. Çünkü hani böyle bir hamleyi muhtemelen siyasi tarafta beklemiyorlardı. Ama işin komik tarafı <laughs> şu, bir tane gazeteci soruyor. Diyor ki hani bunu biliyorsunuz, bu konunun geyiğini de yapmıştık. Hani ben şey demiştim. Hani böyle bir saat, 1,5 saatten 36,5'tan 42'ye gidince hani ulan ne oldu hani ne demiştim ki hani nöbetçi dolar satıcı hani bir ara tuvalete kalktı. Adam döndüğünde 1,5 saatte ortalık karıştı. Tabii işin şakasıydı bu ama bir gazeteci çok güzel bir soru sordu. Dedi ki yani dedi ne oldu da dedi 42'ye gitti dedi. Hani siz doları bu kadar tutuyorsunuz, baskılıyorsunuz. Zaten çok belli. Ne oldu da bu 1,5 saatte ne oldu 42'ye gitti? Sonra nasıl geldi 38'e? Tabii Sayın Başkan'ın surat ifadesi gerçekten çok çaresiz. Ve haklı olarak da şunu dedi. İşte limitlerimiz dedi bir anda dedi doldu. Hani bu kadar büyük bir talep beklemiyorduk. Limitlerimiz doldu. Limitlerimiz dolduğu için dedi o limitlerin açılması için 1,5 saat geçti. Hani Allah'tan limitlerin açılması için 3 saat geçmesi gerekmedi. Çünkü 1,5 saatte 42 olan dolar Dıt 3 saatte ne olur sorusu fill in the blanks. Hatta <laughs> şimdi videoyu durdurup yazabilirsiniz. Hani 1,5 saatte 36.60'dan 42 olan dolar kuru eğer ki 3 saat bu limitler açılmasaydı ne olurdu? A şıkkı 60, B şıkkı 70. Ver verebildiğin. Çünkü bilemiyorsun ne olduğunu. Abi 36.60'dan 42'den bahsediyoruz. Bakın 1,5 saatte neredeyse %20'lik bir artıştan bahsediyoruz. O gün VİOP kontratları tavan oldu. Dolar kontratları. Yani ve bu gerçekten gülüyoruz ediyoruz ama çok üzülecek şeyler bunlar. Çünkü bunlar güzel, keyifli şeyler değil. Evet, dolar kuru bugün baskılanıyor. Evet, dolar kurunun bugün belki en az 45-50 civarında olması lazım. Ama şu da bir gerçek. Bu ülkede ciddi anlamda biliyorsunuz bir enflasyon terörizmi var. Yani bu kur bugün %2 artsın, %10 zam yiyeceksiniz hayata. Çünkü son 2 seneden beri enflasyonun artma sebebi dolar kuru mu arkadaşlar? Şimdi eskiden mesela giderdiniz esnafa, diyelim zam yapmış. Atıyorum %10. Adam diyordu ki abi doları görmüyor musun? Sen de diyordun ki hak veriyordun yani hakikaten dolar yukarı gidiyor. İşte atıyorum 8 liradan 9 liraya gitmiş, adam diyor ki bak diyor abi ben de zam yaptım. Arkadaş 2 yıldır dolar hiçbir yere gitmiyor, siz niye zam yapıyorsunuz? Diyorduk. Şimdi onlara da şimdi ne olacak? Dolar gitmiyorken zam yapan adamlar yarın öbürsü gün dolar da oldu ve %50 devalüasyon olduğunda arkadaşlar siz zam yapmayacaklarını mı zannediyorsunuz? Ya her şey yani zıvanadan çıkmış durumda. Ve gerçekten hani şöyle düşündüğüm zaman hani böyle sohbet ediyoruz bazen, işte dışarıda beni gören oluyor sağ olsunlar geliyorlar. İşte uçakta, yurt dışına seyahatlerde, yurt dışında görenler oluyor, geliyor sohbet ediyoruz. Herkes şunu söylüyor yani hocam ne olacak? Ya gerçekten <laughs> ne olacağını ben de bilmiyorum. Ama hani Recep İvedik'in bir filminde bir sahne var ya, böyle kahve falı bakıyor kıza, diyor ki sana diyor kabaran bir şey var diyor. Hani biz de öyleyiz yani. Bize de kabaran bir şey var. Yani bu normal artık bir şey değil ve bu artık kontrol edilemez hale geldi. Şimdi doları tutuyorsun, enflasyon gidiyor. Dolar bazında ülke pahalı hale geliyor. Dolar bazında ülke pahalı hale geldiği zaman turizme kimse gelmiyor. Konut fiyatları dolar bazında dünyadaki en yüksek seviyede kalıyor. İşte ne yaptık? Dalga geçtik değil mi? Dedik ki ulan dedik Esenyurt'taki evin fiyatıyla Dubai'deki evin fiyatı aynı olur mu? Dedim dedim 1,5 yıldır. <laughs> Sonra gittim Dubai'deki emlak sektörünü inceledim. 6 gün orada biliyorsunuz çalışma yaptım. Şimdi mesela orayla ilgili yatırımlar yapıyorum. Sizlere anlatmaya başladım ki anlatmaya da devam edeceğim. Yarın çok güzel 2 tane mesela proje. Çünkü niye? Abi şimdi dolar bazında burası bir kere çok yukarıda kaldı. Bir. Çünkü niye? Dolar aşağıda. Şimdi dolar bugün 50 lira 60 lira olsa dolar bazında evler Türkiye'de de ucuzlayacağı için belki hani yabancı yatırımcının tekrar bir teveccühü olabilir. Ama şimdi siz bugün dolar bazında pahalısınız bir. İki. Kredin yok. İnsanlar ev kredisi çekemiyor.
%35, %40'la mortgage faizi mi olur? Böyle bir şey olabilir mi? E bak dünyanın öbür tarafları işte mesela Dubai dedik. Adamlar %20 peşinatla size ev veriyor. %20 peşinat. Ev teslimine kadar %50'sini ödüyorsunuz. Geri kalan %50'yi de 10 sene mortgage çekebiliyorsunuz. Yıllık %4 faizle. O çektiğiniz mortgage'ı da evi kiraya ve Airbnb yaptığınız zaman da o mortgage'da o karşılıyor. Yani siz neredeyse evin yarısını ödeyerek %20 peşinatla başlayıp ev sahibi oluyorsunuz ve eviniz de 2 sene sonra en az %40 %50 dolar bazında değer kazanıyor. Şimdi sen burada mı yatırım yaparsın? Yoksa dönüp Türkiye'de aylık %3,5 mortgage faizi çekip bu şişmiş fiyatlarda ev mi alırsın? Şimdi niye Türkiye'den herkes işte mesela insanlar şu anda harıl harıl değil mi? Yurt dışından emlak alıyor. İngiltere'den alıyor, Amerika'dan alıyor, Dubai'den alıyor. Şimdi 3 tane lokasyon var. Özellikle mesela Amerika ve Dubai iki tane önemli şu anda konut tarafında dünyada gelişen yer. Ve şu anda mesela Türkler yavaş yavaş gözünü Dubai tarafına çevirdi. Şimdi yarın mesela onunla ilgili iki tane video çekeceğim. Bu arada onunla ilgili yani hocam bu Dubai ile ilgili biz yatırım yapmak istiyoruz diyenler b4thenews.com'da Invest Dubai bölümündeki formu doldurursa arkadaşlar herkese arayıp kendim de birebir anlatıyorum. Dubai tarafındaki broker da özellikle fırsatları anlatıyor ediyor. Ama bu formu çok net bir şekilde doldurmanız lazım ki iletişime geçebilelim. Yarın da iki tane orayla ilgili mesela proje tanıtacağım. Bunları yapacağım her hafta. Çünkü hakikaten insanlar Türkiye'den artık ev alamıyorlar arkadaşlar. Yani %3,5 aylık mortgage faizi ne demek ya? Adam yılda %3,5 diyor. Sen ayda %3,5 alıyorsun. Ya böyle bir şey olabilir mi? Zaten kredi de çekemiyorsun. O yüzden ne oluyor? Şimdi dolar gitmeyince emlak kilitleniyor. Borsa zaten kilitleniyor. Faizi bir indiriyorsun, bir arttırıyorsun, bir indir. Millet salak oldu. Ekonomi patlıyor. Reel ekonomide bakın koskoca şirketler, Vestel, Zorlu grubu ve diğer şirketler de zor durumda. Çünkü bugün ticari krediler %70 arkadaşlar. Siz ticari kredi çekerek %70 ile bir şirket yaşayabilir mi sizce? Yaşayamaz. Peki bunun sonu ne olacak? Abi sonunun ne olacağı çok belli. Çok hayırlı şeyler olmayacak. Ve bunun sonunda kim zarar görecek? Biri çıkıp da istifa mı edecek? Biri çıkıp da evet ben bu ülkenin ekonomisinin içine ettim arkadaşlar deyip hesap mı verecek? Yok. Görevden affını isteyecek, onu diyecek, bunu diyecek, çekecek gidecek.
Hesap kime kalacak? Sana bana kalacak. Hesap bizde. Biz ödeyeceğiz. Vergisi, vürgüsü, bilmem nesi, elektrik zammı, o zammı, bu zammı, bu zammı. Abi bak insanlar kredi kartında şu anda insanların %85'i kredi kartının sadece asgarisini ödeyebiliyor. Artık sona geliyoruz. Hani şöyle bir soru var, bunu ben de soruyorum. Ya diyorum ki arkadaş bu insanlar bu hayata nasıl yetişiyor? İşte ama artık bak buraya geldi. Yüzdün yüzdün karttan harca, oradan harca, buradan harca, bilmem ne, evi kiraya verdim, evi sattım faize koydum, bilmem ne. Abi bir yerde bu iş patlar. Ve bu kış çok hayra alamet bir kış olmaz. İnşallah, inşallah bu kışa kadar Türkiye hakkında bu ortamdan nasıl çıkarız? Bu ortamdan iki türlü çıkarız. Ya dolarda ciddi bir devalüasyon yaparsınız, sert, çat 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 diye bir anda. Ülke bir rahatlar, elinde dolar tutanlar belki dolarını bozup sisteme sokar. Oradan faizleri kaldırırsın, doları aşağı indirirsin, mecbur. Bunu yapmak zorundasın bir yerde zaten. Ne yapacaksın burada, faiz mi indireceksin? Faiz indireceksin ne olacak? İnsanlar gene şey yapacaklar, harcama yapacaklar. Yani bu içinden çıkılamaz bir hale gelmeye başladı. Biz burada ne yapacağız? Arkadaşlar bir kere doları tutmaya devam edecekler. <laughs> Başkanın dediği gibi doları tutmaya devam edecekler. Ha bir daha bir, bir buçuk saat o limit dolar bir şey olur, o sıra 50 olur bilemem. Bak mesela 42'den dolar satan 38 liradan yerine koydu mesela. Sen mesela o harekette satabildin mi 42'den? Satamadın. Ne yaptın bir de? İnsanlar bir de korkuyla 41-42 liradan dolar aldı. Bu süreç gidecek. Mevduat faizi hala revaçta olacak. Konut tarafında ben 1,5 yıldır bas bas bağırıyorum. Birçok insan size konut anlatırken yapmayın etmeyin borçlanmayın dedik. Bakın 1,5 yıldır konut reel olarak düşüyor. Birçok büyük fiyatlı evler yerinde sayıyor. Evet 3-4 milyonluklar 5 milyon olabilir. Olabilir. Abi 10-12 milyonluk evler ne oldu? 13-14. 10-12 milyon parayı bugün faize koysaydın bir senede ne olmuştu? 18 milyon olmuştu. Ne anlatıyorsun? 10 milyonluk evden kaç lira kira kazanıyorsun bugün? 10 milyonu bugün bankaya koysan ne kadar faiz kazanıyorsun? Sistem kilitlendi arkadaşlar. O yüzden lütfen dikkatli ve temkinli olun. Harcamalarınıza dikkat edin. Winter is coming. Hakikaten bu winter çok farklı bir winter olabilir. İnşallah ülkede güzel şeyler olur. Ne bileyim bir şey çıkar. O olur, bu olur.
Bilemiyorum artık ne olur hani yani onu da çok bilemiyorum. Hani bir ara doğalgaz bulduk açın pencereleri diyorlardı falan. En son pencereyi açanlar <laughs> geçen gün onu da televizyonda gördüm, ağlıyordu. Ya diyordu böyle bir şey söyledim, herkes benim kulağımı çınlatıyor. Adamlar da haklı, 4 kere zam geldi. Ya işte demek öyle demeyeceksin, açın pencereleri falan filan diye. Belki bu sefer de petrol buluruz. O da olabilir. Bir ara bir jelibon yatağı bulmuştuk. O olabilir. <laughs> Yani bilemiyorum ama vallahi bak şimdi gülüyorum ya arkadaşlar, bakın çok net söylüyorum. Sinirden gülüyorum. Çünkü niye? Biz bu memleketin evladıyız, değil mi? İki tane evladımız var Allah bağışlarsa. Büyütmeye çalışıyoruz, okutmaya çalışıyoruz. Ailemizi helal yoldan geçindirmeye çalışıyoruz. Haram kazanmamaya, insanları kandırmamaya dikkat ediyoruz. Ama bu hayata ne kadar yetişebilirsin ki? Yani çok zor. <laughs> O yüzden arkadaşlar dolar evet olması gereken değerde değil. Çok doğru. Evet, portföyümde her zaman dolar, gram altın %40 en az bulundururum. Ama hala mevduat faizi de %40, %50 cazibesini korur. Borsa tarafı zaten %15, %20'yi geçmemeli. Bununla ilgili konuşuyoruz. Bu arada biliyorsunuz bayram geliyor. Bayram için birçok insan son dönemde çok eğitim talep ediyordu, indirim talep ediyordu. Bayram için güzel bir indirim yapacağız. O yüzden almayın, acele etmeyin. Bak almayın diyorum. <laughs> O da çok ilginç değil mi? Almayın. Çünkü 3-4 güne kadar bir indirim. Gerçi öyle alanlara 3-4 gün olduğu zaman biz gene onlara o indirimi uyguluyoruz zaten. Bayram için de güzel bir indirim yapacağız. Eski öğrencilerimiz için biliyorsunuz ilk mezunları verdik. İleri düzey eğitimleri bitirdiler. Onlarla yayınlar başlayacak. Eski öğrencilerimize bir mezuniyet paketi yapıyoruz. Ki hani bütün eğitimleri tamamlamaları için. Allah kısmet ederse de 3 gün sonra 4 gün sonra bunları bildireceğiz. Yarın Dubai'de çok güzel 2 tane proje tanıtacağız. Sorularınız varsa orayla ilgili Dubai, konut, kredi bilmem ne. Lütfen videonun altına yazın. Videonun altındaki linklerden de bana ulaşıp formu doldurabilirsiniz. Yarın güzel 2 tane proje tanıtacağız. Matematiğiyle, finansmanıyla, beklentileriyle keyifli bir video olacak. Herkese şimdiden iyi hafta sonları, yarın için de iyi pazarlar olsun. Enseyi çok karartmayın diyeceğim ama bence biraz karartın. Temkinli olmakta fayda var arkadaşlar.